Merhaba arkadaşlar. Biraz önce bahçemden toplamış olduğum biberlerim. Bunları kurutacağım. Bunları da turşuluğa hazırladım. Maşallah. Şunların güzelliğine bir bakın. Şimdi de ahıra gidiyorum arkadaşlar. İnek sağacağım. Evde kalan inekleri. Terliğim öbür taraftaymış, öbür kapıda. Evet arkadaşlar. İş iş üstüne. Torunumun salıngacı. Bunlar da güllerim. Başlamış benim emekli inek sağmaya. Varayım. Bunlar da ocağım. Peynir yapıyorum içinde. Bunlar da küçük tanalarım. Bunlar da tavuklarım. Cıkıl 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 yapıyorlar. Kolay gelsin hoca.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol da sağlık haberin versin.
Ne?
Sağ ol da sağlık haberin versin.
Amin amin, cümlenin içinde bizim de koronavirüs. Şimdi inekleri sağacağım arkadaşlar. Oh. Şöyle ortalarına oturayım. Onlar sağılırken ben de seyredeyim. Ayak ayak üstüne de atayım. Orada da var inekler. Oh. Amanın yoruldum. Makine sağıyor. Ben de seyrediyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? İneklerim yemişti. İneklerin yeminin içine saman, süt yemi, piste, kepek hepsi karışmış. Bakın yiyeceklere. Oh mis mis. Eşim de dışarıda besi danaları var. Küçük danalar var. Düveler var. Onlara da bakıyor. Oh, ineklerin bir kısmı da dağda merada yaylıyor. Çoban gidiyor onları. Şimdi burası aldıktan sonra onları karşılamaya gideceğim arkadaşlar. Yoğun bir tempo.
Evet işte arkadaşlar, bunlar da tavuklarım. Öf, horoza bakın siz.
Topanı iyi sağdın mı kayışı?
Bakın arkadaşlar, şu bekleyenleri gördünüz mü? Süt bekler bunlar. Annelerini sağdık. Aman canlarım benim. Aman canlarım. Tatlılarım. Şunlara. Şunlara bakın. Ekiz gibiler arkadaşlar, değil mi? Aslında ekiz değiller. Orada da abileri var. Hadi. Hadi bakayım. Biri dişi, biri erkek bunun. Arkadaşlar. Şunlar aman, aman tatlılarıma. Aman tatlılarıma. Sütlerini içtiler, çekildiler arkadaşlar, tatlılarım. Oh, videolarımı arada kesmek zorunda kalıyorum mecburen. İki elimle iş yapmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.